Selam Akrep Burcu arkadaşlarım. Ben Şengül Şengül Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili akrepler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ekim ayında akrep burçlarının hayatı nasıl geçecek? Aşk hayatınız, iş hayatı, sağlık durumu, ekonomi durumunuz, haberler vesaireler. Şöyle bir kahve falı açacağım sizler için. Tarotumlu, melek kartımda derken karşınızdan çekip gideceğim sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir bakalım mı? Ekim ayında akrep burçları neler yaşayacaklar? Şöyle bir çevirelim. Evet, dev fincanımla. Hmm, direkt olarak gözüme çatan dışarıya taşmalarınız var. Kısmetler dışarıya taşıyor sizlerde de. Diğer Koç burcundan alalım. Hmm, Akrep burcuna kadar birçok burcumuzu hep bu dışarıya taşma olayları meydana geldi. Sanırım Ekim ayınız Eylül ayı gibi geçmeyecek sevgili arkadaşlarım. Ekim ayınız daha bir bolluk, bereketli, kısmetli bir şekilde geçeceğinin göstergesidir. Kısmetler dışarıya taşmış durumda sizlerde. üç, iki, beş, altı büyük. altı, bir, iki, yedi. yüzde elli, yüzde elli. Yollarınız o kadar temiz ki bakın. beş tanesi burada tertemiz çıkmış. Tertemiz iş görüşmeleri, aşk görüşmeleri diyelim, sevgililik, toplantılar veya kutlamalar olabilir. Söz, nişan, düğün olabilir. İş aramaya gidebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tatile gidebilirsiniz. Taşınmalarınız meydana gelebilir. Yollarınız tertemiz. beş yolunuz tertemiz. Gidiyorsunuz. Yurt dışı da çıkmış zaten burada. Tertemiz gidiyorsunuz. Tertemiz dönüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece altı tane yol var. Hemen karşısında. Yollar da birbirine birleşik bir şekilde çıkmış. Onlar biraz sıkıntılı. O da geçtiğimiz ayların sanırım nazarlarını, olumsuzluklarını, ruh halimizi biz taşımışız değil mi Ekim ayına? Bunlara hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Şu retroları geride bıraktığımızda inşallah yine eskisi gibi güzel, mutlu, mesut günlerimize tekrar dönmüş olacağız. Ekim ayınız güzel geçecek, hiç merak etmeyin. Geçmişin birikmiş nazarı var. Attım zannediyorsunuz, atmamışsınız sevgili arkadaşlarım. Dip kısımda birikmiş, hatta ikiye böldüm ben kendisini oynarken falan. Bir miktar bölündü, ikiye bölündü. Siz okuyun. Kendinize yük, yüklü bir şekilde de elinize miras gibi bir şeyler geçecek sizin sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, seksen beş doksan yaşlarında bir erkek bu. Dede diyelim, dede.
Bu akrabanızda kalıyor bu insan. Onun rahmetli olmasına sevineceksiniz. Üzülerek bunu belirtmek durumundayım. Şimdi görüyorsam bunu söylemek durumundayım. O rahmetli olacak. Onun rahmetli olması sizi sevindirecek. Neden? Çünkü size ondan miras kalacak. Maddi miras ama mal değil. Bankada yüklü miktarı var bu insanın. Size de pay düşecek bu insandan. Bir anda çok sevineceksiniz. Örneğin elli bin gibi, yüz bin gibi böyle bir anda bir sevinç bekliyor benim. Azınlık ama yüzde beş civarı azınlıkta çıkmış bu olsun. Belki sizsiniz. Belki şu an dinleyen, izleyen Akrep burcudur. Kim bilir? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz değil mi? Bilemeyiz. Belki sizsiniz. Yanlış anlamayın tabii ki, gördüğümü söylemek durumundayım. Aşk hayatınız temize gidiyor sizin sevgili arkadaşlarım. Aşk hayatınız o kadar temize gidiyor ki sadece kalbiniz kararmış sizin. Şu kalp karanlığınızı bir atın, olumsuzluğu atın, negatifliği atın üstünüzden. Her şey güzele doğru gidecek. Sizi de ileride, yani ufukta bekleyen ama aşk hayatıyla alakalı, ama mirasla alakalı hayat, yani gayrimenkullerle alakalı, maddiyatla alakalı sizleri de bekleyen murat var. Var sevgili arkadaşlarım, bakın dışarıya da taşmış durumda. Sizin kısmetleriniz içerisi almamış, dışarıya vermiş kendisini. Tamam, üstelik de yüklü bir şekilde, yüklü bir şekilde atmış kendini dışarıya. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Elinize bir şeyler geçecek sizin. Ekim ayı içerisinde bir gel gitleriniz var. İş hayatınıza gelince yüzde ellisi dediğim gibi biraz kendini kısıtlı, tutuklu hissedecek çalışan arkadaşlarım. on beşi itibariyle ise başarılara doğru gidecekler. O kısıtlılık, tutukluluk, o bağlar kendini bırakacak on beşi itibariyle. Ondan sonra maddi işlerde başarıya doğru gideceksiniz. on beş Ekim itibariyle sevgili akrepler iş hayatınızda. Beklentilerinizin yüzde ellisi karşılanıyor. yüzde ellisi birazcık sizi hafif çaplı burkabilir, öyle diyelim. Tamam, birazcık bir burkma olayı meydana gelebilir hayatınızda. O kadar olur, dört dörtlük yaşantımız yok ama çok fırsatlar yakalayacaksınız. Sağlığınız gayet güzel. Aşk hayatınızda beklentileriniz karşılanacak. Birazcık sabırlı olmak durumundasınız sevgili akreplerim. Tamam mı güzel akrepçiklerim? Doğurganlık, hamile bayanlarımız da çıkmış burada. Doğurganlık, bolluk, bereket, verim, güçlü enerjiler Ekim ayı içerisinde sizlerle olacak. Çok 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 fırsatlar yolunuza çıkacak. Sürprizleriniz var. Güzel sürprizler sizleri bekliyor. Küçüklü büyüklü balıklarınız çok fazla çıkmış. Burada daha çok maddiyata çok fazla bir ağırlık var. Maddiyat sizde daha ön planda olacak Ekim ayı içerisinde. Onun dışında cazibe altında kalma durumlarınız var. Bekarlar atak peşinde olacaklar.
Sadece birazcık sağlık durumunuzda hafif çaplı bir sıkıntı gördüm burada. Ağlayan arkadaşlarım var. Gece uykuları uyuyamıyorlar. Biraz melankoli, kırgınlık, ruh kırgınlığı, beden kırgınlığı. Öncelikle şu nazarı üstünüzden bir atın sevgili arkadaşlarım. Bunun için ne yapıyorsunuz? Doktora. Doktorumuza gideceğiz, hastaneye gideceğiz, hastalı hastanelere başvuracağız. Gerekli muayenelerden geçeceğiz, testlerden geçeceğiz. Ama merak etmeyin, öyle çok da korkutucu bir şey göremiyorum ama yine de biraz bir rahatsızlığınızı gördüm sizin sevgili akreplerim. Biraz da göz rahatsızlığı olan akrep arkadaşlarım var. Sizler de aynı şekliyle doktora. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kırgınlık var ruhen, bedenen, kalben. Bunları atmamız için ne yapıyoruz? Doğru doktora gideceğiz. Çok kısmetlisiniz. Kısmetleriniz bayağı sıralanmış. Dört kısmetiniz var. Her hafta bir kısmet, küçük de olsa, büyük de olsa, küçük çaplı bir geliş gidişleriniz var. Bir şeyler var yani, elinize geçecek çıkacak, geçecek çıkacak. Haberleşmeler çok fazla sizde ateşlerden. Nişan, düğün, söz gibi veya arkadaşlık gibi, sevgililer gibi. Her tür iletişiminiz ne kadar koronavirüsü olsa da sevgili arkadaşlarım iletişimi kesmiyorsunuz. Birçok arkadaşım da artık bir yerde tamam diyor, kabule geçiyor. Bir yerde geçmişe örtü çekiyorsunuz. Bir yerde bazı arkadaşım zaferini yapmış. Herkesin hayatı bir değil ki. Gereksiz endişe duyuyor. Korku içinde kaybeder miyim acaba mı acaba gibilerden. Hayır, kayıp yok. Kayıp yok. Sadece sağlığımıza biraz dikkat gösterelim. Bir de aylık bütçemizde hafif çaplı yüzde elli civar, sizde hep yüzde elli yüzde elli çıkmış sevgili arkadaşlarım. yüzde elli civarı biraz tam okulların açılma zamanında ayağımızı yorgana göre uzattığımız takdirde hiçbir sıkıntı oluşmayacaktır. Onunla alakalı da şöyle söyleyeyim ben size, en fazla iki ay sonra aylık bütçenizde de düzelmeler meydana gelecek. Zamlar var, zamlar. Zam gelecek eğer çalışıyorsanız veya emeklisiniz, bir şekilde bir şey var, bir, bir el, bir el uzanacak size sevgili akrep burçları, tamam. Sıkıntı yapmıyorsunuz. Çok güzel haberleşmeleriniz var, canlılığınız var, enerjiler yerinde, sağlığa biraz dikkat. Ayağımızı yorgana göre uzatıyoruz. Çok fırsatlar yakalayacaksınız. Güçlü enerjilerdesiniz. Daha ne olsun değil mi sevgili akrep burçları? Haberleşmeler güzel. Beklentilerinizin yüzde ellisi karşılanıyor. Kader çarkınız dönmeye başladı. Bazı yerlerde kabule geçiyorsunuz. İşte bu kabullenmek demektir. Bazı şeyleri olduğu gibi kabulleniyorsunuz. Bazı şeyleri de askıya vereceksiniz. Biraz baş ağrısı, biraz gözlerde ağrı, Mutlu aile, mutlu aile tablosusunuz sevgili arkadaşlarım. Sabır demiştim, bakın sabır. Birazcık birazcık sabır. Parayı büyüttüğünüz an bu para. Parayı büyüttüğünüz an Murat kapısından geçeceksiniz. O kapı oraya boşuna yapılmadı. Sevgili akreplerim, hafif çaplı şoklarımız var sağlıkta. Söyleyeyim size, bununla alakalı mücadele vereceksiniz. Mücadeleyi vereceksin ki arayacaksın. Huzura, dinginliğe, sakinliğe eresiniz sevgili akrep burçları. Tamam mı? Tamam diyoruz. Evet. Akrep bayanları için ne diyormuş meleğim? Yolun açık diyor. Yolunuz açıkmış. Tıkalı yer yok. Yollar açık sevgili bayanlar. Akrep bayanları merak etme. Yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Akrep bayanı yolunuz açıkmış ve uçarak gidiyormuşsunuz. Yüreğindekini söyle diyor akrep beylerine. Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin de yüreğinde sevginin pembe gülleri açacakmış Akrep Bey'i. Daha ne olsun işte bu. Efendim Ekim ayı genel aşk, iş, sağlık, ekonomi durumlarınız, bunların haberler, açılımının sonuna geldik. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Hadi bye diyorum sevgili akreplere.